Yaz tatilinde hangi öğrenci kaybeder? 1. Bütün yaz boyunca sadece dinlenen, hiç ders çalışmayan öğrenci. 2. Tam tersi, tatil olduğunu unutup sadece ders çalışan, dinlenmeye vakit ayırmayan öğrenci. 3. Günlük paragraf sorusu çözmeyen veya kitap okumayan. 4. 7. sınıf eksiğini gidermeden 8. sınıf konularına başlayanlar. 5. Plansız, rastgele bir gün çalışıp bir gün çalışmayan öğrenciler. 6. Tablet ve telefonla arasına mesafe koymayanlar. 7. Gece geç saatlere kadar oturup çok geç uyananlar. Değerli öğrencilerim, sadece dinlenip bütün yaz boş geçerse 8. sınıfa başladığımızda o çalışma ortamına, o atmosfere girmekte zorlanırız. Tam tersi, hiç dinlenmeden ders çalışmak da yanlış. Çünkü bu şekilde çalışmak bizi bunaltıp daha yolun başında sıkılmamıza neden olur. Özetle yazın hem dinleneceğiz hem de LGS'ye hazırlık yapacağız. Bu videoyu 7'den 8'e geçenlere göndermeyi ve beğenmeyi unutma.